Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel görüntülerinden, yeni karelerinden, yeni paylaşımlarından, aşk dolu, sevgi dolu, özel ve özenli videoları sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.